Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama abi direkt rushladılar. Yünle kaplıyor. Kaplamıyor. Oğlum kapla bari. Heh tamam. Abi üçlü girdim. Bakalım nasıl bir uğur getirecek mi bize? Aslında solo girseydim yine kazanamasaydık güzel olurdu değil mi? <laughs> Ne kadar komik hatta yine. Bizden bir tanesi tahtayla kaplıyor geri. Şimdi arkadaşlar bize rushlayan var mı? Hemen ilk önce ona bakmamız gerekiyor. Yok ama sarı tarafa bizimkiler birazcık yol yapmış. Sarıyla da yeşile uğraştığı için arkadaşlar ben de şuradaki elmasa gidip elmas getireceğim. Bu arada daha fazla ve daha hızlı bir şekilde Bedwars'lar gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın dostlarım. Yardırıyoruz Bedwars'lara bildiğiniz gibi. Hemen buna bir trap geliştireceğim. Bedwars'lara yardıran Bedwars'çu reisleri görelim bakalım. Şimdi maviden de bu tarafa bir yer. Green iki tarafla da uğraşıyor. Abi green bir yerde patlayacak. O çok belli bence. Şunu bir geliştir. Yani yeşil. Green deyip durmayayım hani. Yanda öyle yazıyordu. Bu arada Türkçe yapabiliyorsunuz abi falan diyor. Biliyorum arkadaşlar, onu mıstık yaptı bizim. Kendi Türkçe. Yani hiç de güzel değildi açıkçası. Oğlum gitme. Dur git. Ne yapıyorsun lan? Bizim şu sıkıntılı arkadaşlar bence. Yani mıstık yaptı da her şey çok karışıyor. Böyle her şeyi Türkçe çevirmiş insan. Hani yıllarca İngilizce oynadığın zaman sonra Türkçe oynamak biraz saçma oluyor. Canı iyi öldürmediğimiz iyi oldu abi. Bizimki TNT'm var mı lan? Bana lütfen TNT'm vardı. Onu öldürdük de. Bizimki cover beni. Lan neredesin? Ah bizimki neredesin? Gözünü sevdiğim. Aslında baltam da var da neyse abi. Bu arada arka tarafa geçip kırma sebebim ne kadar uzak kalırsam o kadar hızlı kırarım diye. Bazı arkadaşlar diyor ki abi önünden kırsan işte yok. Ne? Bir yön bir şey. Abi herifin milisaniyeyle kaçır. Yani o kadar geç gelsin diye ya da görmesin diye yapıyorum. Hani şu tarafta beni görmez belki diye yapıyorum. Şimdi sarı yukarıda bizimki hala kamp yapıyor. Gözünü sevdiğim atlasan kırardın ya, benim bekliyor acaba. Bizimkini öldürdü ama canı da çok az kaldı abi şu arkadaşın. Biz de bunu hemen uçuralım. Üf, şimdi canım da bıdıcık kaldı. Bir TNT'm var mı be bizimki? Abicim işte ay. <laughs> Build fight'a girmeyin koçum. Bizimki geliyor mu? Yok gelmiyor vallahi. Allah'ım sen yardım et. Vay armutinkler vay. İşte hedefim buydu. Hedefim buydu. Yes. GG. Şimdi bitirme time. Abi base'de de hiç... Arkadaşlar tam üçlü güzel de. Üçlüye göre lan. Bizimki mi? Üçlüye göre malzeme çıktığı için de malzeme biriktiremiyoruz abi. Sıkıntı orada. Hemen baktım.
Tamam. Diğer taraftan sarı gelmesin. Oğlum herkesi bizim başımıza bela ediyorsunuz. Ben uğraşıyorum ya. Oo, diğerine bizimki attı. Görünmez olmuş demek ki görmediydim. Öldürdünüz değil mi lan? Hah. İşin <laughs> yalnız abi. Green bitti mi? Ya Green o kadar belliydi ki. Green 3 farklı cephede savaşmaya çalışıyordu. Green bitince şimdi iki tarafta bize döndü abi. Çünkü Green ikisinin de ortak düşmanıydı. Allah! Bizimki halleder misiniz? Halledemezler, halledemezler. Ben de bir şey yapamam. Diğeri sen de gel, diğeri sen de gel. Abi! Hayır be! 8 tane elmas mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi her şeyi yapıyorum ama 3 kişi geliyor. Tamam, base'e çekilmişler. Harika harika. Tamam, sakin olayım abi. Bağırmaya çığırmaya gerek yok. Bir TNT ile biz bunların işini hallederiz. Bu arada net söylüyorum size. Trap'i bir tık daha geliştirebilirim. Şöyle yapayım. Yavaş kırmayı açtım. Abi şimdi bizimkilerden birini öldürdüler. Bizimkiler bir de boş boş atıyor yani. Hani gidiyorlar gidiyorlar hiçbir şey yok. Diğer tarafa da aynısı oldu. Oğlum TNT'm gitmesin gözünü sevdiğim. Kapat kapat, ne oluyor? Hala mı ya? Oy yeter artık ya. Ben de bir gün yüzü görmek istiyorum ya. Şöyle yapsam bir de. Biz şey mi, eksik mi kaldık bu arada? Yapma. Biz eksik kaldık bir de sanırım ya. Abi pas uğraş, pas uğraş yani. Gözünü seveyim, bir başka bir yerde bunlarla uğraşan yok mu ya? Pas uğraş. Bir de benim... Şimdi düştü. Oğlum ne oluyor? Gir içeri, gir içeri, atlayacak, atlayacak. Diğeri geldi. Diğeri geldi, hissederim ben. Ya bizimki sen var ya. Bu nasıl takım ya? Bu nasıl takım ya? Bak beni takip ediyor. Şu şu diyor bak, şu. Şu olmasa biz bunları öttürürdük zaten diyor.
Hayır. Altı elma ye. Yeşile gitmem lazım. Kolay mı peki gitmek? Abi gözünü seveyim, bu nasıl iş ya? Ben hiçbir şey anlamadım bu işten ya. Yani şuna bak, 10 tane kill almışım, 11 tane final kill'le. Ama yine de oyun hiç böyle bize gülümsemiyor. Buraya geldim mecburen. Yolda yok, hani hemen alt elma falan alabilirim. 4 Invis Jump Speed alsam. Hiç zaman kaybetme. Tamam. Hop. Hop. Beni takip ediyorlar. Abi elimden geldiğince. Hop. Başka çare kalmadı. Bitti, her şeyim bitti. Şöyle bir şey yapacağım. Kafa karıştıracağım. Tamam. Jump bitmedi de ha. Bunu bir daha atmaya çalışacağım şuradaki arkadaşı. Hop. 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 Hayır. Şuraya çık. Abi bizimkilerden. Abi olacağı bu, gözünü seveyim, bu ne? Bir tane yok mu Allah'ın kulu? Bana bir omuz çıkacak, destek olacak. <laughs> Bak bir tane arkadaşlar, kırıldığımızdaki olayı anlatıyorum. Rediz değil mi? Bir tanesi yukarıdan atlamasın. Bizimki onunla uğraşıyor zaten. Atar diye kıyıdakini. Döndüm, kırıldık. Bir saniye rakiple uğraşmadım. Bak şunlar şunlar. Elmas sır falan olmuş bak. Evet arkadaşlar, solodayız. Bu haritayı bir kış haritası, Christmas haritası olarak geliyor. Bir Apollo diye geçiyor. Bir garip garip bir harita. Geçen bir tane harita oynadık. Dedim ki bu haritayı yeni görüyorum. Arkadaşım dedi ki abi şu haritayı. Değil abi. Değiştiriyorlar tasarımını, şeyini. Aynı haritayı farklı harita gibi yutturuyor. O değildi. Ben o haritayı gayet yatırım. Şeyi diyor hatta. Neydi o, Jungle mı ne bir harita var ya. Jungle mıydı lan o haritanın adı? Ona benzeyen bir harita var. O arkadaş onu zannetmiş ama o değil. Şöyle yatağı dandirik de olsa bir kaplamak istiyorum. 4, şu 3, şu 2. Abi tahtayla kapladığı için TNT ile patlatmak durumundayız. Bu kadar blok yetmeyebilir. Biraz dikkatli oynayacağım. İlk rakibi en azından bir eleyene kadar dikkatli oynarsak. Abi TNT kesinlikle lazımmış. Gerçi kazmam, Allah. Kazmam da var da herif tahtayla kapladığı için biraz... Aslında kazma değildim. Balta almam lazım ya.
Herifin canı ben vururken 4 iken 5 oldu la. Herifin canı 4 iken 5 oldu. E peki <laughs> nane gidin. Oğlum vallahi benim hiçbir suçum yok. Senin rakibin armutluk yaptı. Pink kır, ben de bir şey yapayım abi. Kilini atayım. Evet. Bebeğim üzgünüm. Üzgünüm. Haklısın fakat benim de yapacağım bir şey yok. Şöyle şöyle. Ay bu durumlara biz yüzlerce kez denk geldik kardeşim, o yüzden. Pink kardeş. Hop. Hop. Ya sen bana dönüp nasıl vurdun la? <laughs> Tamam abi şunları al. En azından zırh olup gidebileceğiz. Zırh al, bu al, bu al, bu al. Blok al. 3 şöyle tamam. Abi bu arkadaşla yakın temasa girmeyeceğiz. White'la. Yalnız bir şeylerimi de geliştirsem mi ya? Hiçbir şeyimiz gelişik değil abi. Şöyle bir şey yapsam bak 4 tane. Sharpness falan geliştirmezsem sıkıntı. White'ın komşusu falan yok mu mesela? Var, Aqua. Mesela hani ben hep böyle biriyle uğraşırken benim bir komşum geliyor beni kırıyor ya. Mesela White'a şu an aynı tarifeyi alabilir miyiz? Alamaz mıyız? Niye? Bana oluyordu. <laughs> Şöyle şöyle. White'a aynı tarifeden kardeşim. White kardeşime hemen aynı tarifeden alalım. Yok abi yine White kardeşimiz. Bir daha vur. Ha, bu sefer vuramadı. Bu sefer vuramadı. Tamam. Ben bombanın birini niye bu kadar boşa kullandım? Arkadaşlar burada garip bir şekilde iki tane bomba aynı anda gidiyor. Olaya bakar mısınız? White'ı bir daha öttürdük. Şimdi abi iki tane TNT'm var. Altın elma nasıl alamamışım ya? Alamıyorum şu an yani. Bir tane daha altın, bir tane daha altın. Altın elma almazsam hiçbir işe yaramaz bu çabaladıklarımız. Hadi. Hah çıkmış. Şöyle yapalım. White kardeşim aynı tarife yine yok. Anladım abi. Hop. 1, 2, 3. Bekledi. TNT jump yapacağımı anladı, bekledi. Mesela şu an White'ın komşusu var hala değil mi? Aqua. Evet. Hala var. Hala var. Bakalım bekliyoruz. Bir atılım bekliyoruz. Komşusundan. Şöyle at bunları. Aqua. Hop. Oradan oraya kadar tırmanacak bak izle. <laughs> Aqua. Hadi Aqua. Yapabilirsin Aqua. Komşum sadece o kaldı. Aqua. Bir de oyunda zaten pek kimse kalmadı. White var mesela. Hadi Aqua'cığım. Hadi. Hadi güzel kardeşim. Şöyle yapayım, şöyle yapayım. Abi iki tane altın elma bomba, blok. 3 al. Aqua'dan arkadaşlar şu an şey bekliyoruz. Atılım bekliyoruz. Bana bir bomba gelebilir her an. Aqua kardeşim hadi.
Hop. Aqua tam zamanı. Tamam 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 tamam, sakin. Runner mı? Oğlum 2 saattir öttürüyorum lan seni. Bomba alacak, yolla atacak, yola atacak. Arkadaşlar onu kırmaya giderken bomba atacak. Gidiyormuş gibi yap. Ulolololo. <laughs> Aqua. Kardeşim Aqua. Bravo. Güzel teamer. Güzel teamer. Bravo. Hah, Aqua gidiyor. Şu an Aqua gidiyor. Evet. Biz Aqua'dan beklerken bizim komşu geldi ha. Tamam, White da kırıldı. Sadece Aqua kırılmadı. Aqua öldürdü beni ha resmen. Şöyle. 3-4. White buraya girdi, gördüm abi. Gözlerimle gördüm. Herifin base'inin dibindeyiz. Yatağına kırmak için hamle yapıyor mu? Runner diyor. Tam bir toksik. Tam bir toksik. Aqua tamam. Aqua bitirecek abi onu. Sabahtan beri Aqua Aqua dedim. Bak ne oldu şimdi. Bak ne oldu şimdi. White birbirimizle uğraştık değdi mi kardeşim? Senin komşun bak, White burası arkadaşlar. Komşusu var şurada. Buradan bana geliyor. Bak şöyle. Sonra da gitti komşusu kırdı onu. İşte düşünemiyorlar abi, ben anlamıyorum. Ne ben kazanabiliyorum bundan sonra ne o kazanabiliyor. Sadece Aqua kaldı yatağı olan. Bizim yok. White invis falan alamaz. Orada bekliyor, ben orada. Hadi ben de burada bekliyorum. Ne alacak? Aqua nereye gitti bu arada? Geliyordu. Bak bana gelir. Bendeki bu şansla Aqua bana gelir. Abi deli gibi bomba stoğu yaptım ben de. Aqua'yı gördüm, ortayı topluyor. Oğlum sal da bir gidek Aqua'yı kırak, gözünü seveyim ya. Sal ya. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Alt elma stoğu da yapıyorum. Şöyle yapsak. Bunu da bir artık geliştirsek abi. Belki lazım olur Aqua'yı kırarken. Hayır şimdi gideceğim. Bana runner diyor. Ben şimdi gideceğim, bomba atacak bana. Hani benim bombalarıma muhtemelen rahatsız oldu beyefendi. Aqua Void mı? Ulele ulele ule dotumame. Abi hiç şansa bak, şansa şöyle bırakmayacağım. Bu arkadaş öne doğru hamle yaptığı takdirde. Bak şuradan vursam öne doğru uçar bu. Tamam mı? Hop. Sonra da öndekini kırarım. Olmadı. Tutmadı. Bombam bitti. Bombam bitti diye düşünüyor. Bak bombam bittiğini düşürttürüp. Tamam yolumu kırdın, ne yapacağım ben şimdi? Hop. Sabaha kadar devam eder. Aqua gelse şuna bir. Geçemedi hala. Aqua ortayı topluyor abi. <laughs> Herif. Hop. Evet kardeşim. Bekliyoruz seni.
<sighs> Go Aqua mı yazsam abi? Sal yani hani. Abi açıkçası ne o beni salıyor ne ben onu salıyorum. Şimdi TNT şey bomba zıplamasıyla yanına giderim, sonra ölürsem sinir olurum ama abi. Koruması falan var, benim de varmış gerçi. Aşırı tryhard oynuyor. Ululu, ululu. Abi yaptığına bakın, bana runner diyordu. Şunu yapan adam bana runner diyordu arkadaşlar. Bak şunu yapan adam bana runner diyordu. Yani en azından bak ben bunları yapıyor olabilir ama ben kimseye gidip de runner manner bilmem ne toksik toksik şeyler söylemiyorum yani. Hayır. Kardeşim yalnız bu bombayla da uçabilirsin ha. Ulan Aqua senden bir performans bekliyorum. Şunu bir öldür lan. Uzaktan da avlarım. <laughs> Ya arkadaşlar herif oyunu bıraktı. Tamamen bana fokus. Tamamen. Ben mesela ortaya gitmek istiyorum şu an. Sadece bana fokus abi. Bak şimdi geri çıkacak ben gitmeye çalışınca. Allah abi yarabbim. Son zamanlarda oynadığım en sıkıcı oyun ya. Kesinlikle. Tartışmasız en sıkıcı oyun abi. Herif bak Aqua var arkadaşlar. Şu an 1v1 kalsak eyvallah diyeceğim bak. Aqua var. Aqua'ya bak. Aqua bana geliyor. Bomba atarlarsa şu yukarıya giderim diye umuyorum. Go Aqua hadi lan. Arkadaşlar yine 3 kişiyiz. İkisi bana saldırıyor. 3 kişiyiz. Bak herifin yatağını şu Aqua kırdı. Tamam mı? Şu Aqua bu arkadaşı Aha. Aha White gitti. White gitti. White kardeş. Ne oldu? Ne oldu, ne oldu? Hayır ne oldu yani? 2 saat benimle uğraştın, ne oldu? Hop! Arkadaşlar gördünüz değil mi? Sabahtan beri herif benimle uğraştı sadece. Ve White bunu gitti öldürdü abi. Ve White bana Aqua bana saldırırken hop! Aqua bana saldırırken bu da bomba atıyordu bana. O White. Hop! 5 kill'le lider oldum ama hayatımda oynadığım en toksik oyundu abi. Şey olsa desem ki Aqua'yı ben kırsam, desem ki eyvallah Aqua'yı ben kırdım, dur bir hap yapayım. Aqua'yı ben kırsam desem ki eyvallah abi Aqua'yı ben kırdım. Sabahtan beri benimle o yüzden uğraştım. Ben de kırmadım.
White'ı. White'ı ben de kırmadım. Aqua kırdı. Aqua kırmasına rağmen özellikle hatta var ya Aqua bana saldırırken White bana fireball attı. İnadına. Ve oyunu o da kaybetti, ben de. Ya tamamen birbirimize kaybettirdik. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben sadece düşmanımla uğraştım abi. Ben kimseyi bekleyip yoldan çıkmasın sürekli bombalayayım diye bir rakip daha var, herif full bana fokus. Full bana fokus. Herifin bayağı canını azaltmama rağmen girişmeme rağmen speed var, şeyi var abi. Herif çatır çatır ortadan da topladı bütün malzemeleri. Artık koruma 4 mü oldu, ne oldu? Bütün oyun çünkü o beni bekledi. Ben onu bekledim Fireball'la. Ay ay. Neyse arkadaşlar, bu da böyle olsun. Her oyun win alacağız diye bir şey yok. Gördüğünüz gibi benim hep isyan ettiğim şey bu. Hani diyorum ya niye böyle yapıyorsun? Bak kendi de kazanamadı oyunu. İsyan etme sebebim bu. Kendi de kazanamadı, bana da kazandırtmadı maalesef. Dostlarım teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde Bedwars'lar gelmesi istiyorsanız kesinlikle aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.